Arkadaşlar, benim adım Emre. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ve Brawl Stars zombrock turnuvasını oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ben uzun zamandır video atamadım. Çünkü uzun zamandır video atamamın sebebi elimin alçıya salı, sarılması ve iki hafta boyunca öyle gezdim. O yüzden uzun zamandır video atamadım hocam. Ay hocam diyorum. <laughs> Atamadım arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar bu videoda yapacağımız şey Zombrock'la ile turnuvada oynamak oynayacağız arkadaşlar. Şimdi ay, Zombrock diyorum. Ee, Elmas ilk önce Zombrock turnuvasını oynayacağız arkadaşlar. İlk önce e, şu şekilde elmas kapmaca, soygun, savaş topu, sıcak bölge, knockout, ödül, ödül avı ve e, kazandığımızda bunların hepsine Zombrock ödülünü alıyoruz arkadaşlar. Şimdi e, burada ben Surge'ü Surge'ü, Shelly ya da Gale seçmem lazım. Surge'ü seçeceğim. Tamam. Ee, yıldız gücü şu olsun. Koruma. Tamam, bu yükseltme. Yıldız gücü tam. Bu olsun bu. Maksimum iki. Surge'ün temel saldırısını bir duvar isabet ettiğinde ikiye bölünür. Zaten bunu biliyorum da. Ha, tamam olmuş. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, e, maçımız başladı. Mortis, Mortis, e, Gus ve Poco var karşıda. Burada ise e, Surge, Surge, Bonnie ve e, Gus var. Tamam. Şimdi ilk taşımızı aldık. İki tane taş aldık hatta. Bu gayet iyi. Tamam. Şöyle. Tamam, ben saldıracağım. Hem takım arkadaşlarıma can vereceğim hem de kendime can vereceğim. Yani böyle işliyor. Benimle bir alakası yok. Hayat modunda. Tamam arkadaşlar, bir de hayal modunu artık çok sık yapmaya başlar. Çünkü Cadılar Bayramı oluyor ve Cadılar Bayramı hayaletler var. Onu da söyleyeyim. Tamam şimdi hop hop, tamam bu öldü. Hayır hayır hayır, hayır. Öldü. Şimdi onların beş elması var. Bu durum bayağı bir kötü. üç elmasları var bizim. Tamam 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 tamam. Tamam, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. İyi diyoruz. Saldırmayın saldırmayın. O kadar çok sık saldırmayın. Ölecek değil mi o? Ha, ölmedi. Tamam tamam, ben seni korurum. Ben seni korurum. Çekil çekil. Çekil. Tamam. Ben sana canlı vereceğim. Merak etme. Adamlara vuracağım. Can vereceğim sana da, merak etme. Tamam tamam, çok iyi. Hop ve kazandık.
Evet arkadaşlar, ilk mücadelemizi kazandık. Alalım şunu. Hatta e, zaten uzun zamandır da Brawl Stars oynay- oynayamıyorum. Hatta iki, son iki haftada bu kadar görev birikti. Ben yaptım da onları. Neyse. Hadi başlayalım. Ee, çünkü parmağım şey olduğu için. Alçıda olduğu için. Tamam. Başlayalım. Şimdi ile, şimdi bizde Penny ve Lola var. Ve de Surge. Surge de benim. Daryl. Daryl, Gus, Frank. Frank bayağı bir sıkıntı çıkaracak. Hem aynı zamanda dondurabiliyor ve aynı zamanda çok fazla canı var. Evet demiştim. Öldürdü. Evet arkadaşlar, ben kazandım şu an. Ee, ikinci zafer ödülünü de aldık ve küçük kutu. Ee, arka, arkadaşlar pardon, arka, e, kardeşim alıyor bir saniye. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar burada soygunda oynayacağız. Şimdi bu soygunda Dynamike olur, Jessie olur, ee, başka hangi karakter olur? Mortis olmaz. Jackie belki. Penny olur. Penny ile ya da Jessie ile oynayacağım. Ben Penny ile oynayayım. Penny'yi seçtik. Tamam, bu kalsın. Sonra Penny, Penny altın dolu kesileri rakibe isabet ettiğinde yüzde yüz daha geniş bir kondisyona saçılır. Penny'nin topu savaş alanına inerken bin hasar verir ve yanındaki düşmanları geri püskürür. Tamam, bu kalsın. Çünkü ben e, tam dibine koyacağım şeyin. Tam dibine koyacağım. Kasenin tam dibine koyacağım. Oradan vuracak. Ve aynı zamanda o varili koyacağım ki altına ona vurup e, arkana altına vurabileceğim ve daha şey olacak. Tamam. Bekle, ben de şunları vurayım. Yok oldu. Tamam. Şimdi hop. Hop, tamam, şu şekilde. Ee, şimdi benim hadi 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 tamam. Bir, bir tanesi vurdum. Vurdum. Can aldık. Tamam, hayır hayır, gelme. Gelme lütfen. Yok. Olmadı. Ama güzelce lütfen dedim ya. Güzelce lütfen dedim. Hop. Tamam. Heh, tamam. Tamam, güzel güzel güzel. Şu an hasar vermeye başlayabilirim. Ya yüzde on verdik sadece. Tamam, şimdi hop. Bizim durumumuz şu anda e, iyi sayılır. Sayılır. Tamam, hop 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 hop. Bu da ölmedi. Tamam. Şimdi hop. Şu şekilde. Hadi buna vur. Tamam, öldürdük. Şimdi şunu şuraya at. Tamam.
Hayır, öleceğim, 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 öleceğim. Tamam, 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 durum gayet iyi. Herkes akın akın saldırıyor buraya. Arkadaşlar bu arada yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız da kutlu olsun. Eee... Arkadaşlar Cumhuriyet Bayramımız da kutlu olsun.
Tamam gitme.
Arkadaşlar kardeşim ee, burada da abi gitme diyor. Ee, şey Eymen ne oldu? Hı? Ayrıca kardeşimin ismi de Eymen. Eymen ne oldu? Ha? An Eymen neden ağlıyordun sen? Has Arkadaşlar kardeşim de birazcık hasta. Tamam Eymen, sen burada oyna tamam mı te telefonla? Arkadaşlar telefonla oynuyor da onun sesi geliyor. Tamam. Eymen sesini kıs. Sesini kısar mısın?
Oldu.
Neyse arkadaşlar iki yüz elli jeton ödülümüzü aldık.
Neye geldi? Ah Yusuf yılana da geldi.
Tamam arka arkadaşlar ee, o size vereceğim bunu. Arkadaşlar ses için kusura bakmayın. Eymen sesini kısar mısın?
Ya.
Tamam. Evet arkadaşlar ee, şimdiki arkadaşlar bir saniye.
Abi bak tebulu ben oynayacağım.
Tamam hemen oynarız. Arkadaşlar ee, sesini kısmına ikna edebildim. Hemen ne yapıyorsun?
Bunu oynayacağım.
Ay Brawl Stars'ı açtı. Tamam arkadaşlar şimdi o da Brawl Stars oynayacakmış Eymen de. Sen de mi oynayacaksın Eymen? Tamam.
Oha!
Tamam arkadaşlar şimdi başladık.
Oha! Oha!
Brawl Stars'ı görünce e, şu ekranın çalışındaki resmi. Neyse arkadaşlar başlayalım. Tamam. Hop. Şunu şuraya attık. Hayır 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 öldüm. Tamam. Şimdi yukarıya e, gideceğim. Hayır hayır gelme. Gelme. Gelmeyin. Gelmeyin. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Olmaz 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 olmaz. I-ı. I-ı. Yok o taraftan değil.
Daha değil.
Hayır.
O da değil. Ay! Bu daha değil. Ay! Ay! Ay kaybettim.
Kaybetti. Neyse. Hayır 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 şuraya. Tamam attım. Ya.
Hmm.
Hemen kaybettin. Üzüldün mü sen? Ay kıyamam. Tamam şimdi şuraya. Hayır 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 kaybettim. Hemen ben de kaybettim.
Tamam, bu maçı kaybettik. Hiç sorun değil. Sadece bir eksi yedik. Ayrıca bu arada kardeşimin e, hesabının e, adı da Türk Çocukları zaten ama Eymen'in değil, e, diğer kardeşimin.
Bu sade ben kazanacağım.
Evet, bu sefer de o kazanacak arkadaş.
O yedi lan! O yedi!
Oraya değil diyor.
O yedi lan!
Sen benim taklitimi mi yapıyorsun?
Lan kaybettim.
Kaybettiğini. <laughs> Tamam hadi hadi hadi. Tamam bunu buraya koy. Hop. Hadi ateşi, tamam az kaldı, az kaldı, kazanacağız. Niye kaybettin Eymen? Tamam yani bu sefer kazanacaksın, tamam mı? Tamam hop şunu şuraya. Hop. Tamam az kaldı. Tamam hadi. Kazandık Eymen. Dans ediyor. Tamam şuradan aldık. Tamam iki yüz elli jetonu aldık arkadaşlar. Ben bu şimdi videoyu durduracağım ama ilk önce şurada burada Bull olur. Edgar ve Mortis. Ben Mortis alacağım. Mortis bana çıktı arkadaşlar. Bana Mortis dün çıktı. Tamam şu olsun. Bu olsun. Tamam. Arkadaşlar ben bir videoyu durduruyorum. E, olamaz, bu çok kötü.
Hı?
Şapkamı takmayı unutmuşum. Neyse. E, arkadaşlar şimdi durum e, aslında gerçekten de birazcık kötü. E, karşı takımda da Mortis var, Nita var ve e, Barley var. Arkadaşlar bir de e, birazcık sıkıntı. Bir de Mor, Mor Eymen yine mi kaybetti? Arkadaşlar şu anda bayağı bir sıkıntı dur. Aa Eymen kazanmışsın. Tamam hop attık bunu. Tamam hayır Nita'ya geldi. Hayır Nita'ya geldi. Olamaz. Hayır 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 vurma vurma vurma. Olmadı. Tamam şimdi benim oraya hop hop diye topu alıp hadi. Ya, tabii Mortis'i daha yeni e, çıkardığım için e, pek oynay- oynayamıyorum. Seri vuruşlar yapmam lazım. Hayır ya. Çok kötü oynadım.
Çok kötü.
Kim çok...
İğrençmiş abi.
Ne iğrenç.
Usu iğrenç.
Burası mı iğrenç?
Hı hı.
Ama hemen burası güzel.
Ama usu iğrenç.
Ha tamam tamam. Evet be evet be evet be. Eymen evet gol attık.
Abi ikimiz beraber kazandık.
Evet.
Hayır, uzatmalara girdik, tamam. Şimdi.
Ay,
Ya hayır hayır. Hadi Edgar. Hadi Edgar yaparsın. Yok. Olmadı. Tamam şimdi.
Ya ben
Hadi. Hadi. Tamam, uzatmalardayız. Tamam. Aldık. Hadi. Eymen ne oldu? Yine kaybetti. Tamam hadi. Hayır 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 ya. Kaybetmemeliyiz, kaybetmemeliyiz, kaybetmemeliyiz. Kaybettik. Bir eksi daha yedik. <sighs> Şimdi ben şapkamı takayım ama. Tamam. Şimdi ben burada Mortis'i kaybettim. Eğer bir kere daha kaybedersem şey yapacağım. Karakter değiştireceğim. Hayır ya.
Ya.
Hayır, kaybedeceğiz.
Ya.
Eymen yok, yok Eymen, ben kaybedeceğim. Sen kaybetmeyeceksin. Eymen yine mi kaybettin?
Niye kapattın abi?
Kapatmadım Eymen.
Kapattın.
Ya yine kaybettik arkadaşlar. Tamam, o zaman ben farklı bir karakter seçeceğim. Tarı'yı seçeyim. İşime yarayabilir. Üçlü. Tamam, saldırgan versin ya da saldırgan olsun, tamam. Arkadaşlar bir sonraki videoda devam edeceğiz.